Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde bir uzun selvi.
Çanakkale içinde bir uzun selvi.
Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde bir kırık testi.
Çanakkale içinde bir kırık testi. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.